Herkese merhabalar, Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Dilerim herkese iyidir, sesim duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili aslan burçlarına özel kapattım. Aslanlar ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlarımızın bir on dört Şubat arasında duygu durumuyla alakalı öngörüde bulunabilmek niyetiyle kapattım. Diliyorum ki fincan bize güzel şeyler söyler. Diliyorum ki neyse duymak istedikleriniz onlar çıkar falınızda sevgili aslanlar. Ayrıca hemen fincanımın arkasına her zaman olduğu gibi yine çok değer verdiğim melek kartlarımı görüyorsunuz. Fal yorumumdan sonra sizler için bir tane de meleklerden mesaj olsun diye o mesajı görebilmek adına bir tane de kart çekeceğiz ve çıkan kartı da siz sevgili aslanlar için okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de siz sevgili aslan burçları niyetiyle hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanı açtım bakalım. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben yorumuma geçeceğim. Bu arada arkadaşlar bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel fallar hakkında bilgi almak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Ayrıca Instagram hesabımı takibe almanızı öneririm. Çünkü Instagram'da sık sık canlı yayınlar yapıyoruz. Ve canlı yayınlarda böyle karşılıklı soru cevaplar yapıyoruz. Çok keyifli geçiyor. Sizleri de aramızda görmek isteriz. Şimdi sevgili aslanlar hemen falınıza dönelim. Ee, müjdeler olsun diyelim. Bir sıkıntı bir kere gerçekten kenarlıyor. İçinde bulunduğunuz yüksek ihtimalle bir kalp kırıklığı bu. Ee, biri böyle söylediği bir sözle, bir cümleyle sizin kalbinizi e, kırmışa benziyor. Yani bir dil yaranız var. E, böyle bir duruma benziyor. Bu durum artık hani <clears throat> hafifleyecek, geçecek. E, bunu söyleyebilirim. Hatta kimse bu kalbinizi kıran, sizi böyle sıkıntıya sokan, e, özür de gelebilir. Hani özür direkt gelmese bile kendini affettirmek adına bazı e, çabalar verdiğini görebilirsiniz. Ve dediğim gibi bu durum hani böyle bir sizi artık e, eskisi kadar en azından rahatsız etmeyecek, üzmeyecek diyebilirim. E, Şimdi çok konuşmalar var, çok laflar var. Hakkınızda bu süreçte e, yapılacak bazı dedikodular var gibi duruyor. Ee, özellikle bakın çalışanlar için iş hayatlarında bazı e, laflar, sözler böyle çıkabilir. Hiç böyle ummadığınız insanların hakkınızda, hatta arkanızdan konuştuğunu, eleştiride bulunduğunu duyabilirsiniz. Bu durum sizi biraz şaşırtabilir. Genel anlamda da yine böyle eş dost çevresinde e, ummadığınız bir insandan bir um, ummadığınız bir tavırla karşılaşabilirsiniz. Bu hiç beklemediğiniz bir insan olacak gibi görünüyor. Çünkü bir şaşkınlık yaşıyorsunuz. Yani e, hakkınızda konuşan bu insana karşı vereceğiniz bir tepki de olacak gibi görünüyor. E, hatta bu yol ayrımına kadar gidebilir. Bu Yüksek ihtimalle bir arkadaş, bir eş, dost, böyle hayatınızda bu pozisyonda olan birisi. Dediğim gibi sizi şaşırtacak. Onun sizin hakkınızda konuştuklarını öğrendiğinizde hakikaten şaşıracaksınız. Ee, ve yol ayrımına kadar da gidebilirsiniz. Bu arkadaşınızla diyebilirim sevgili aslanlar. Bir çaba var, bir uğraş var. Hakkınızda e, uğraştığınız bir şey var. Kendi hayatınızla alakalı. Bu her neyse, toparlayamadım da özür dilerim. Bu her neyse e, verdiğiniz çabanın karşılığını da almaya başlayacaksınız gibi duruyor sevgili aslanlar. İş hayatınızla alakalı olabilir, özel hayatınızla alakalı olabilir. Üzerinde durduğunuz, çabaladığınız e, şeyin hakikaten bu süreçte bir on dört Şubat arasında artık o güzel meyvelerini toplamaya başlayacaksınız diyebilirim. Ciddi bir uğraş vermişsiniz çünkü. Belli ki bir şeyleri düzeltmek adına, yoluna sokmak adına ciddi bir emek vermişsiniz. Dediğim gibi bu iş hayatınız olur, bu özel hayatınızla alakalı olur. Şimdi genel bir fal olduğu için ben tabii ki genelleyerek anlatıyorum ama e, sizler kendi hayatınıza göre uyarlayabilirsiniz. E, bu çabanın da karşılığını hakikaten almaya başlayacaksınız gibi duruyor. Hatta burada çok net bir sekiz rakamı var. Yani Şubat'ın sekizi, belki sekizinden hemen sonrası gibi güzel gelişmeler olacak gibi duruyor. Eee Kocaman bir haberiniz var ayrıca. Yani burada bir hani kuş ama kocaman bir kuş artık hani kanatlarını açmış size doğru geliyor. Bu haber belki de hani bu çabalarınızın dedik ya meyvesini almaya başlayacaksınız. Belki de bu haber sonrası e, bir şeyler kafanızda daha da netleşecek, bir şeyleri daha net görmeye başlayacaksınız. Alacağınız bu haberle birlikte bir güçlenme durumu da söz konusu. Kendi özgüven anlamında da güçlenme, ruhen, fiziken, e, madden, manen hakikaten güçleneceğiniz ve e, size problem çıkartan insanların da karşısında daha dik duracağınız bir süreç olacak gibi duruyor. Ben çok beğendim. Yani böyle bakıldığında biraz karışık gibi dursa da aslında ayrıntıları çok güzel olan bir faldı. Şimdi biraz da tabağa bakalım. Tabak akarken elbette bunun genel açılım olduğunu tekrar edelim. Genel açılımlarda biliyorsunuz ki yüzde yüz nokta atışları yapamayabiliriz. O yüzden lütfen bilenler yükselen burçlarını mutlaka dinlesinler diyoruz zaten. Bir kez daha hatırlatmış olalım. Çünkü böyle genel fallarda dinlediğiniz fal ne falı olursa olsun arkadaşlar, yükselen burcunuzda dinlemeniz çok önemli. Şimdi bakın tabak aktı. Şöyle sizler de gördüyseniz, fikir sahibi olduysanız ben yine hemen şöyle devam edeceğim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar e, hane içi biraz e, canı sıkılabilir. Yani hanede biraz böyle kendinizi dışlanmış mı hissediyorsunuz? Ya da dışlanmak demeyelim de buna. E, şimdi evliyseniz eşle, çocuklarla ya da işte bekarsanız her kimle yaşıyorsanız böyle e, bazı kararlar almış gibisiniz ve hane halkının karşısında böyle e, daha dik duruyorsunuz. Yani o kararlarınızı e, uygulatmayla alakalı bir e, dikleşmeniz var. Şimdi anlatabiliyorum inşallah demek istediğimi. Yani yaşadığınız insanlara karşı, karşı aynı çatı altında yaşadığınız insanlara karşı kendinizi daha böyle e, net ifade edeceğiniz, ne istediğinizi net olarak söyleyeceğiniz ve e, hane halkının da gözünde de aynı zamanda bu tavrınızla büyüyeceğiniz bir süreç. Yani e, mesela evliyseniz eşinizin gözünde belki dik duruşunuz, belki daha net oluşunuz e, sizi daha bir büyütecek. Ya da işte her kimle yaşıyorsanız ev arkadaşı, sevgili, aile, e, anne baba, yani bunların karşısında e, daha bir büyüyeceğiniz, daha bir yüceleceğiniz bir süreç olacak gibi duruyor. Sıkıntılara da bu arada yani çok böyle hani göğüs germek deriz ya, e, hakikaten böyle çok sağlam bir göğüs germe şekliyle yaklaşacaksınız ve bu hane içindeki sıkıntılar da e, çok geçici olacak. E, yani bu süreçte evet biraz ufak tefek de olsa sıkıntılar olabilir ama kesinlikle bu sıkıntılar dediğim gibi sizin güçlü duruşunuz sayesinde e, geçici olacak. Son olarak şunu da söylemek istiyorum. Bakın hanenizin dışında olan ama birbiriyle bağlantısı olan iki insan var. Ee, bu iki insanın birbiriyle bağlantısı var. Yani iki arkadaş da olabilirler, akraba da olabilirler, belki karı koca, bilmiyorum. Bu iki insan böyle bir e, kuyunuzu kazmak isteyebilir. Böyle kuyu kazmak da demeyelim de buna. Yani aslında kötünüzü istiyor. Doğru cümle bu olur galiba. Böyle konuşmayı çok sevmiyorum ama böyle kötünüzü isteyen e, iki insan var. Bunlarla alakalı da bir farkındalık yaşayacaksınız gibi. Yani e, niyetlerinin, amaçlarının iyi olmadığını net olarak bu süreçte anlayacaksınız ve size hiçbir zarar veremeden bu iki insan hayatınızdan belki de e, çıkartacaksınız ya da neyse işte bir tepki koymaksa, tepki göstermekse bunu yapıp e, bu durumun önüne geçmiş olacaksınız diyebilirim. E, yani burada temiz bir gözyaşınız var, onu da söylemek istiyorum. Bir e, Sevinçle ya da hani duygusallıkla e, dökeceğiniz bir gözyaşı olacak yine bu süreçte. Ama hani üzüntü, keder falan değil. Yani bazen hani böyle çok seviniriz ve ağlarız ya da çok duygusal bir an yaşarız. Öyle bir durumda söz konusu olacak gibi görünüyor diyerek fal yorumumu burada sonlandırıyorum sevgili aslanlar. Çünkü zaten bilenler biliyor ki böyle genel açılımlarda çok ince ayrıntıya girmiyorum. Çok detaylarda boğulmuyorum ki daha fazla insanın hayatına dokunabilelim. Şimdi melek kartlarımı elime aldım. Siz sevgili aslanlar için ben karıştıracağım ama sizler de şöyle bir e, kartlara konsantre olun. Sizlerin de o güzel enerjisi kartlara geçsin. Bakalım melekler size nasıl bir mesaj yolluyor sevgili aslanlar. Bu arada arkadaşlar hala kanalıma abone olmayanlar varsa da ben kartlarımı <laughs> karıştırırken kanalıma abone olmanızı da rica edeyim. Elbette videolarımı beğeniyorsanız, hayatınızdan bazı parçalar buluyorsanız lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi unutmayın diyorum ve kartınızı çektim. Işık işçisi kartı geldi. Sen bir ışık işçisi, işçisisin. Dokunduğun herkese ışık vermek, ışığı dünyaya getirmek için buradasın. Bunu yap diyor. Tam siz sevgili aslanlara göre bir kart çıktı. Enerjinizin ne kadar yüksek olduğunu, kendi enerjinizle etrafınızdaki insanları da beslediğinizi, sizin o içinizdeki gücün, güce hem kendinizin hem de etrafınızdaki insanlara çok çok ihtiyacı olduğunu söyleyen ve öngören bir karttır. Bence herkes kendi hayatına göre, kendi yaşam şekline göre alması gereken mesajı almıştır diye düşünüyorum. Ben çok beğendim. Umuyorum ki sizlere de bir faydası olabilmiştir. <clears throat> Sevgili aslan burçları diyerek burada olduğunuz için öncelikle her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sonrasında bir sürçülisan ettiysem efendim affola diyorum. Biraz e, boğaz ağrısı yaşıyorum. Konuşurken zorlanıyorum. Bu anlamda e, hepinizden özür dilerim. Bazı e, hatalar yapmış olabilirim. E, ve elbette ki bir sonraki videoda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. O zamana kadar herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.